Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hangisini oynayayım? Bakalım. Benim Max'im var, oynayacağız Max'imle. Max'imi tanışın ilk baş. Şimdi hesaplaşma oynayacağım tek başıma. Bugün Rüzgar yok yanımda.
Ben gelmeyeceğim videolara.
Ve gelmeyecekmiş arkadaşlarım videolara.
Brawl Stars videosu çekmeyi istiyorum.
Sevmiyormuş Brawl Stars videosu.
Minecraft.
Minecraft en çok seviyormuş. Aşık olup Minecraft'ı severmiş.
Evet.
Aa, beni öldürme lan. Beni öldürme. Belki. Minik. Minicik. Aa, öldüm. <clears throat> Sen yüzünden öldüm ha. Boy öldüreceğim bir gün. Arkadaşlar.
Rüzgar YouTuber olamayacak arkadaşlar. Artı bir like beni desteklesin.
Desteklemeyin onlar. <laughs> Desteklemeyin yoksa onu öldüreceğim bir gün. Bakın.
İşte yani.
Bakın ben sonra size yarın zaten hile Brawl Stars'ta neler çıkarttığımı göstereceğim.
Evet arkadaşlar benim
Hileli Brawl Stars Spike var mı?
yok lan. Hileci ben şey yapma. Evet, benim kanalımın adı Rüzgar 125 Eren, ulaşabilirsiniz.
Doğru. Benim de Görkem Zeki Telek. Hemen görürsünüz zaten. Gel.
Görkem Telek sadece.
Görkem Telek işte arkadaşlar. Hep unutuyorum. Haberlere bakın bence. Kimmişim ben bakın. Uzaylı mıyım yoksa mahsul bir adam mıyım? Söyleyeyim bak.
Yoksa mal mı?
Ne? Yoksa Rüzgar inek mi diye. Rüzgar inek de yazın. Ne çıkacak? Rüzgar inek çıkacak.
Arkadaşlar inek demek siz biliyorsunuz anlamını. Yazın bakalım Rüzgar renk yazın, ben de mutlu olurum.
Aynen. Rüzgar Noob yazın ne çıkacak? Rüzgar Noob yazanları.
Görkem çıkıyor arkadaşlar direkt.
Evet. Rüzgar Noob yazın arkadaşlar. Ben de hemen size like atıp kalp atayım. Size zil butonuna basın. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi hemen öldürmem lazım bu Shelly'yi. Bu Shelly'ciğimi. Aşık. Aa! Aşık oldum.
Arkadaşlar Görkem'in Mr. Peace'i tarası yok. Bana hava atıyor. Benim var ama.
Max'in yok sende de.
Tamam da.
Abimde Max var ki sen bilmezsin. Abimde Max çıktı. Arkadaşlar ben abimin girişine baktırmak istiyorum. Bakın. Siz biraz Stars oynuyorsunuz. DAT mi? TM yazın.
Arkadaşlar kendi hesabı güzel olmadığı için arkadaşlarına da bu abisiyle hava atıyor.
Speed Pass. Sen.
Bu kadar yani ayıp ya.
Arkadaşlar ona hiç göz kulak olmayın. Abimin bakın neler çıkmış. 30 tane savaşçısı var.
Aynen arkadaşlar, Görkem'e göz kulak olun, o kendi başının çaresine bakamaz.
He yalan önce.
Bana olmanıza gerek yok.
Ona göz kulak atmayın arkadaşlar. Ben hep başarılı oldum.
Ben göz kulak sevmem, buz severim.
Sen hangi karakteri seviyorsunuz arkadaşlar? Söyleyin, ben de o karakterle oynayacağım.
Evet. Böyle girmiş.
Ha, bilmiyorum. Nereden bildin ki bu? Yanında kim var?
Ne bileyim.
Bu oyunu oynuyorum ama. <laughs> Burada birisi vuruyor. Köpek adam. Köpek balığı Leon varmış çocukta. Hii, köpek balığı Leon var.
Mükemmel. Oha!
Ne oldu?
Köpek balığı Leon varmış. Yok yok artık.
Şaka.
Çüş çüş.
Oğlum şaka lo. Amma da karma. Arkadaşlar.
Arkadaşlar siz anladınız, bu anlayamadı.
Arkadaşlar ben Bo'ya güzel oynamıştım. Size Bo çıkartmayı tavsiye ederim ya da Frank.
Görkem Bo kupa yolundan alınıyor.
Bo diyorum. Frank Frank dedim o evladım.
Bo ya da Frank. Bo Frank dedin. Bo ve Frank dedin.
Olsun he. Bu yolunu açarım onlara. Nasıl oynayacağını tavsiye ederim, sonra da alırlar. Ama ben küfür edecektim arkadaşlar şimdi. Aha öldüm. I am just in the phone X just more.
Arkadaşlar bu 7 telifi şu anda.
Hasan televizyon oynuyor Rüzgar. Hem de para yatırmamaları lazım. Para yatırmak çok kötü. Çok kötü yazanlara like atarım. Rüzgar ve çok kötü diyenlere de like atacağım arkadaşlar. Ve herkese kalp atarım. 5 like olursa ben benim evimde zaten her yeri dolaştırırım, hemen maçı oynarız beraber. Heh, oynayalım şimdi. Arkadaşlar ben
Arkadaşlar Görkem YouTube'da birazcık yeni olduğu için pek bilmiyor YouTuber'lığı. Ben bayağı eskiden beri yapıyordum YouTuber'lığı.
doğru. Arkadaşlar zaten ben de Ara mı? Aras sanmıştım oğlum ben. Oğlum.
Arasının adı değişiktir Görkem.
Aziz Aras.
Hı, tamam.
Azıcık Aras. Jekisi var onun.
Evet arkadaşlar, benim Minecraft dünyama da gelebilirsiniz.
Aynen.
Discord'dan.
Ben de gelebilirim.
Pusula mı yapsam acaba? Restoran falan var mı? Bak nasıl bakıyor. Bir tane çekeyim.
Arkadaşlar benim donuyor. Sinirlenme aferin şelime. Öpeyim o şeliyi. Sonra ölecek mal gibi. Arkadaşlar bu şeli ve Daryl anlamıyor beni.
Ben ne yapayım? Pusula mı?
Git. Kaç kaç can ölüyor. Çok geride kaldı. Şampiyon şeker gibi kimin hemen de ölürüm hemen de arkadaş. Arkadaşlar ben şimdi başka bir oyuna gireceğim, bekleyin beni. Arkadaşlar bu oyunu biliyorsanız bu Mini World galiba. Açılmadı. Heh, Mini World arkadaşlar oynayacağız.
Hı.
Benim atım niye şahlandı ya?
Saklanmış arkadaşlar onun atı.
Arkadaşlar Görkem Brawl Stars'ı iyi oynayamadığı için şimdi rezil olmaması için geldi. Mini World oynuyor. Bu oyunu da benden öğrendi zaten.
O söyledi bana yükle. Evet. Mini World çok güzeldir. Anladı oyna çok güzel olur. Öyle diyor, haberiniz olsun. Daha benim bu saçma sapan bu oyun çıksa. Hı, tamam. Arkadaşlar araba nasıl yapılır öğreteyim size.
Benden öğrendi arkadaşlar.
He. Akıllı oğlum. Akıllı kuzum.
Arkadaşlar o kadar iyi, o kadar çok şey öğrettim ki artık beni annesi sanıyor.
He. Ben senin annen değilim. Arkadaşlar eğlenceli haritaya bakalım.
Oy, Kim vurdu lan bana?
Aa, ana sayfa.
İskelet.
Kardeşim. Arkadaşlar ben şimdi rüzgara hava atmaya gidiyorum.
Nereye geliyorsun?
Ben yeni mod yüklemek istiyorum.
Arkadaşlar benim oyunlarım daha güzel, videolarım. Görkem'i hiç tavsiye etmiyorum.
He, ben bir gün 5 like alırsam ağlayacak.
Arkadaşlar Görkem daha 0 abone. Arkadaşlar bile dememe yok. Dememe gerek yok çünkü abonesi yok. Ama ben 3 aboneyim.
He. Üçücük. Ben 8 aboneydim oğlum. Hem de ben WhatsApp'tan, Instagram'dan yapmıştım hem de.
Benim Instagram'da 160 tane takipçim vardı.
Takipçi değil, benim abone vardı. 5-6.
Takipçiyle abone aynı şey. Bunu da bil yani.
Hı. Arkadaşlar şimdi Rüzgar hemen gelirse maç yapacağız onunla. Rüzgar bir savaş yapalım mı? Hı? Arkadaşlar Rüzgar çok korktu ama.
Arkadaşlar ben şu anda odun topluyorum Minecraft'ta.
Korktuğu için tırnakları yemek üzere.
Gel lan, gel gel.
Tamam.
Gel burada şimdi ağzını da.
Bak Minecraft, Minecraft. Oğlum. Arkadaşlar açılmıyor bu Minecraft. Arkadaşlar ben bu kadar oyun oynatmaya çalıştım. Bay bay. Yola bitti.
Bitti mi video?
Evet.
Hayattaki en kötü bitti.
Aa, arkadaşlar ben sizi görmüyordum. Hadi bay bay.